Sinan ve Emregül'le beraber bugün Adana'nın en tehlikeli mahallesi denilen Hürriyet Mahallesi'ne gireceğiz. Bakalım. Kimyasal hayır.
Bak biz şansımızı zorluyoruz.
Lan elini kolunu indir bak seni burada parça ederim.
Dur oğlum ya, saçma millete ya.
Ama sen niye çekiyorsun? Kim gönderdi dayı sizi buraya? Sen benim bölgemde, benim yerimde, beni mi şikayet ediyorsun?
Vallahi stres atıyor ya. Hayırdır? Yepyeni videolara göze ver.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Sinan ve Emregül'le beraber bugün Adana'nın en tehlikeli mahallesi denilen Hürriyet Mahallesi'ne gireceğiz. Bakalım denildiği kadar tehlikeli mi? Bu kim?
Aa, o da var. O.
Sen kardeş çıksana sen de.
Sen nereden geldin?
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben artık yurt dışı videoları çekmeye başladım ve yurt dışında tehlikeli mahallelere de gireceğim. İlk olarak Türkiye'den başlamak istedim. Evelallah bizim kimseden korkumuz yok.
O yüzden.
Yani hiç güven. Hiç.
Arkadaşlar Fatih de yurt dışı videolarına neydi lan? Bunu katıldan tıklayın işte. Katılın.
Neyse hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim.
En son bundan 5 yıl önce Adana'nın en tehlikeli mahallesine girdiğim diye video vardı. Tekrardan o günleri zuhur ediyorum. Sen sonra gel fotoğraf çektiririz, tamam mı?
Oğlum hadi git lan. Git lan.
Oğlum. Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Git lan. Hadi git lan. Git lan. Hadi git filmini çek lan. Oğlum gel lan.
Videonun başında amına eğer kimseden korkumuz yok diyor. Şunu şunu
Sen bizi nereye götürüyorsun Fatih?
Kardeş ben de bilmiyorum.
Kardeşlerim biz öncülük eder.
Adana Hürriyet Mahallesi tehlikeli mi dostum?
Yok gördüğün gibi abi.
Değil mi?
Tehlikeli bir şey göreyim mi abi? Tehlikeli bir şey göreyim mi?
Sen mahalleye bize bir açıklayın lan.
Nasıl açıklayayım? Gel bak gel mahallemizin abisi.
Oğlum ama mahallenin abisi geldi. Mahallenin abisi. Şimdi Adana'nın en tehlikeli mahallesi. Hürriyet mi Kiremithane mi sence?
Hürriyet oranın bacısı.
Kimyasalı hayır. Gördün mü kardeş? Kamu spotu. Yasin bu arada Hürriyet'i mahalle olarak genel olarak biliyor. Şu an bize rehberlik yapıyor. Gençler Kıraathanesi.
Kötü tanıtmışsak ona buna torpil sıktım ya.
Oğlum nasıl bir yere geldin? Efendim?
Sen bu mahalleyi kötü tanıtın.
Çok kötü tanıtmıyorum abi.
Bir daha kötü tanıt namusumu elini ayağını kırarım sana. Burada güzelce çekeceksiniz hep beyefendi. Hep beyefendi, hep beyefendi. Sigaradan, çaydan başka, oraletten başka bir şey içen yok. Siz niye buraya geldiniz?
Abi biri çekmek için geldim.
Lan elini kolunu indir bak seni burada ederim. Bir daha bu mahalleyi de kötü tanıtmayın ha. Sen ne lan? Senin de kafanı gözünü kırarım.
Tamam da abi niye?
Mahalleyi kötü tanıtmayacaksınız oğlum.
Abi kötü, sen niye bu kadar...
Bu mahalle Adana'nın her temiz mahallesi lan.
Tamam da abi sen niye bu kadar yükseldin?
Hala konuşuyor ya. Bundan sonra buradaki videolar tertemiz çıkacak abi.
Kardeş sen bizim anamızı niye öyle
Çekmeden önce bir selam verirsin, Allah'ın selamını versin içeridekilere, sonra içeri gelsin abi böyle böyle film var desin. Burayı anlatıyor desin, konuşursun. Sen adama direkt giriyorsun. Hayır oğlum, herkesin almaya vermiyor.
Ne bileyim oğlum ben öyle girmedim ki oğlum.
Seni bak döverler burada, karışmam.
Normal bir şekilde girdim. Neyse gidelim kardeşim ya.
Abi bence gidelim bak, adamlar çok uyuz olmaya başladı.
Hadi gel. Vallahi herkes bize çatıyor ya. Hayırdır?
Kardeş bak biz şansımızı zorluyoruz.
Oğlum.
Kardeş tehlikeli bir yere, tehlikeli yerlere birkaç yere girelim. Ondan sonra bitirelim bak kardeş. Vallahi cidden bak başımıza iş alırız.
Harbi ya.
Kimsenin evine izin almadan çekme. Namerem.
Daha derin yerlere girek mi? Böyle.
Allah var mı?
Gidersek çıkamam ama.
Tamam.
He?
Harbi mi diyor?
Çıkarsak girerim ama ha.
Hadi biraz tamam oğlum video çekeceğiz ya hadi.
Buralar 01'in çatışma sahnesinin çekildi. Hatta Bertan'ın şurada Gio'ya bir şeyler yapmıştı. Berto'nun ilk tanışma sahnesi buraydı.
Berto değil mi lan o? Berto!
Şaka yapıyor. En önemli. Emulu burada da Gazapizm'in klibi çekildi. Aç gardiyan kapıları.
O ne lan?
Ben gideyim anama. Et bir cezaevindeyiz. Kardeş biz niye burada oturuyoruz? Hadi ya baba, biri para atmasını mı bekliyor? Şimdi gidiyoruz mahallenin en derin yerlerine diyor da hala bir derin yere giremiyorum.
Allah rızası için. Ben şu derin yeri çok merak ediyorum.
Çok merak. Anladın mı reis? Ha buranın insanları öyle çok fazla kötü değil ama damarlarına basarsan hemen aynı gördün.
İlla dayak yedirecek bir yer arıyor.
Kardeş yani eğer öyle bir şey varsa söyle yani. Biz hiç uğraşmayak, birbirimizi dövüp gidelim.
Ne yapalım?
Kardeş ben senin içinde olsun diye anladın mı? Biraz daha derin mahallelere sokuyorum. Daha fazla inmeden geri dönüp gidelim kardeş.
Bence video bitti.
Direkt mi ya? Yakın durun lan birbirinize aynı.
Kemeri yok oğlum.
Bir şey diyor, yakın durun diyor birbirinize. Kenetlenin. Böyle gideceğiz.
Kenetlenmişsin kalbime.
İlmek ilmek. Hayır o değil de burada kavga çıksa kaçacak iki kişi Fatih bu arada <laughs> arkadaşlar.
Kaçsam kahvede kaçardım.
He?
Hayırdır oğlum kaçsam kahvede kaçardım.
Hayır o kadar insanın içinde götün yemedi kaçmaya. <laughs> Geç o işi.
Belki biri ara yolu bulur diye.
He.
Oğlum marola bak nasıl güzel görünüyor ya.
Oğlum.
Şu an her şey canı çekiyor değil mi?
Muz.
Şey diyeceğim de video çekiyor.
<laughs>
Bunlar da yanımda sigara içiyor. Eskiden biz oruç tutarken oruç tutmasak bile oruç tutanlara karşı ayıp olmasın diye köşe bucak saklanırdık.
Bak. Ne şunu.
Şimdi oruç tutmayanlar tam tersini yapıyor.
Tamam hocam bugünlük vaaz yeter.
Yani bence Fatih burada tek başına video çekmeye götüremedi. Beni de özellikle çağırdı dayak yememek için.
Sen mi koruyacaksın oğlum ben dayak yesin? Oğlum sen şişi yener lan.
Ben yap.
Aa araba çarpacak.
Bak. Oha çarptı da.
Tamam abi bir şey yok.
Tamam tamam dayı bir şey yok tamam.
Yok bir daha çarpacak.
Lan oğlum niye çarpacaksın? Kardeş önüne baksana.
Önüne bakıyor zaten.
Yok çekmiyor. Yasin! Hangi mahalleye gidiyorsun?
Seni döverler şimdi, ben karışmam. Bak bak bak.
Vallahi ben döverim, sırtına sen salarım.
Seni döverler ya. Baba şunu dövsene şuraya.
Ben gidip sağa gelemem. Dur oğlum ya, salçurma millete ya.
Biz zaten çok insan dövdük.
Adam Al şunu baba da kurtulak ya.
elimizden belli zaten.
Bunu evlatlık alsanıza. Evlatlık.
Yok ya abi, çok ufak
Çok pasaklı bu.
Ama icraat bitti dayı bize.
Emre günler.
Ben de yaptım.
Emre!
Gel buraya.
Emre nerede? Yasin. Hazır Emre yok hani. Emre arabaya gitti oğlum, gidiyorum ben de gerçekten.
Emre gitmedi.
Evet. Emre parkına doğru gitti, ona bak bir şey yaparlar ha.
Bak gitmiş oğlum, hadi gidelim.
Vallahi küçük biliyor musun? Vallahi yakışır lan adam.
Onu alıp kaçırırlar. Lan Sinan, Sinan! Lan gidiyor hadi.
Gelsene buraya. Adamı sinirlendirme.
Emmi parkına gidiyor buradan. Sağa döneceğiz.
Dayıcım şuradan çık. Dayı bak bak.
Ders çalışıyor, kimse çalışamıyor bu evde de.
Dümdüz git sola dön, Emmi parkının önünde zaten.
Emmi parkına buradan çıkmıyor mu?
Oradan da çıkar, buradan daha uzun. Dümdüz git.
Tamam gel buradan gidelim.
Kalkış yakandan sola dön. Bak hele kardeş, sen neyi çekiyorsun sabahtan beri burada? Bizi mi çekiyorsun?
Bak dayı.
Baba sen neyi çekiyorsun?
Uçmaya çekiyorum.
Baba. Telefonu kameranı kapat dayı. Geç şuraya dayı şuraya.
Dördüncü saniyede bütün yukarı çıkarım senin. Bir.
Geç şuraya dayı şuraya. Geç şuraya, hepiniz geçin buraya. Kim gönderdi dayı sizi buraya? Dağılın size. Film oynuyor oğlum burada. Sen benim bölgemde, benim yerimde, beni mi şikayet ediyorsun lan?
Vallahi. Tamam. Vallahi yapmayın bak. Evelallah. Tamam. Kimseden korkumuz yok. Kimseden korkumuz yok.
Buna siz kimsiniz lan buraya? Gel buraya gelin. Kimsiniz? Kimsiniz? Oğlum video çekin bana niye söylemiyorsun lan?
Burada çekmedik. Gel bana.
Gel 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 gel. Buraya gel ama gel lan sen de. Gel buraya gel.
Gel mahalleye
Ya oğlum sana da söylüyorum. Gelsene lan buraya ya. Oğlum niye lan bana söylemiyorsun?
Abi vallahi kusura bakma çekmedik mi?
Yok bak böyle şeylere gibi olmaz zaten bak buralar sıkıntılı.
Eminle çekme.
Sıkıntılı he. Herkes burada ailedir. Herkes mahallesinin ailesidir yani öyle söyleyeyim. Ama böyle girmeniz olmaz. Kafanızı gözünüzü akıllı olun. Bak ben sana söyleyeyim.
Emo, benim bir planım var kardeş. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Şimdi ben mahalleye daha öncesinden girmiştim zaten, izleyenler vardı.
Ben de Ali demiş
Şimdi arkadaşlar buranın gençlerin hepsi zaten bizi tanıyor, sağ olsunlar. Şimdi biz bir arkadaşı aradık, bize bir grup gönderecek bunların ağzına.
ağlasınlar ama.
Şimdi onlar geliyor, bize gelecekler. Bize gelecekler, salça olacaklar, tamam mı? Alıp Fatih'i de öldüreceğiz, dayak yesin burada. Olur mu?
Olur.
Burada bir dayak yesin ya.
Yesin.
Fatih! Şimdi Fatih yerden yiyecek. Fatih'in amına koyacağım ben şimdi. İnşallah.
Arkadaşlar şimdi Fatih Gil'i dövdürteceğiz. Beni aldılar, gezdiriyorlar. Tansiyonum çok düştüğü için. Uzakta olak, biz uzaktan çekim yapak.
Hani adamları dövdükleri gelince bak ya.
Gerçek ya yok ya, ne olacak ya.
Hiç verme.
Evet bir şey olursa ben varım arada. Ama çok yaklaşma onlara, uzaktan çekim yapacağım. Çabuk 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 geliyorlar. O gerçek vurmadığı sürece inanmayacaklar.
Onlardan mı? Valla dövüyorlar. Bak dövüyorlar. Bak kurtarak mı lan? Ara sokağa çekerse bıçaklarlar ha.
Ara sokağa çekmesinler.
Var ya bak Allah çarpsın. Gram haberim yoktu bu şerefsizlerin böyle bir şey yapacağına. Çünkü arkadaşım hani güveniyordum. Daha ben bir daha güvenir miyim onlara? Ya bak iyi. İyi dayak yedim değil mi siz gördünüz?
Gel lan.
Lan dayak yedim. Köpek saldırdı. Dayılar dedim, dayı beni kurtarın.
Lan sen buna dövmedin ama.
Dayılar da bizi dinledi.
Bak adam
Sinan'ın telefonunu aldılar götürdüler. Telefon benim oldu. İyice tribe girdim. Ama Hürriyetmahallesi güzel mahalle arkadaşlar. Yani göründüğü gibi değil.
Allah'ını şey. Allah'ını şey.
Diyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Fatih Şamaroğlu'na çevirdik. Fatih'in bundan şimdi haberi oluyor.
Ulan kodum hala kulaklarım çınlıyor.
Bu arada daha pek görüntü de alamadı.
Hala kulaklarım çınlıyor.
Hala bir dövüyor adam bizi, bir dövüyor. Hızını alamadı, biz kaçıyor artık. Hızını alamadı.
Yemin ediyorum var ya bak.
Seni dövdü mü?
Dövdü, buraya vurdu.
Yemin ediyorum var ya bak.
İkincisi de ben söyledim.
Bak şeytan önünüzde iki rekat namaz kılar. Öyle bir şerefsizsiniz, tamam mı? Ben bunun da acısını çıkarmazsam benim adım Fatih değil.
Buna da vurdular amına. Bir ara kaldırdılar.
Kulaklarım kıpkırmızı oldu. Ensem kıpkırmızı oldu.
Ay senin adın bitti de.
Ben hayatımda daha böyle dayak yememiştim.
Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz.
Arkadaşlar.
İftara geç kaldım.